Bunu yaz hoca. Kafanın kenarına yaz bunu, hem de mermere yazar gibi. En'am yüz on dört. Efe gayrallahi ebtagî hakemen. De ki ya Muhammed onlara, ben Allah'tan başka bir hakem mi arayayım? Buyur. Ve huvellezî enzele ileykumul kitâbe mufassala. O Allah ki size açıklayıcı kitabı indirdi. Kur'an gibi kitap indiren varsa ona bakalım, problemleri, dini problemleri oradan çözelim. Sen Allah'ı hakem edindin mi edinmedin? Senin peygamberin Allah'ı hakem edinmiştir. Sen onun sünnetine uyuyor musun? Soruyorum. Bak soruyorum hoca. Allah lillah aşkına şu ayete yüz on dördüncü En'am suresinin ayetine baksın. Peygamberimiz Allah'ı hakem olarak aramış. Hakem, hakem edinmiş onu. O hakem de bu Kur'an'dır. Bu Kur'an'dır. Bak ne diyor. Hocalar, Allah aşkına şu Kur'an'a bir bakın. Ayet yüz beş. Nisa. Azmi Ateşbeş şimdi dört kişi oluyor. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı litahkume beynen nasi bima erakallah. Ben demiyorum. Sana bu kitabı hak ile indirdik. Ama niye indirdim sana biliyor musun? Litahkume beynen nasi. İnsanlar arasında hükmedesin. Nasıl ama? Bima erakallah. Allah sana nasıl gösterdiyse öyle. Oo. Allah'ın gösterdiği tarzda dini konulara hakemlik yapasın diye ben sana bu kitabı indirmişim. Ben nasıl gösteriyorsam öyle fetva vereceksin, öyle hüküm vereceksin ya Muhammed. Biz kimin gösterdiği şekilde fetva veriyoruz? Ehli sünnetin, Şia'nın, efendim yok mem hangi mezhebin, yok mem hangi mezhebin.
Kur'an dışı kaynakları.
Ya kardeşim Allah'a bakan yok ya. Ya bu ayet net gelmiş. Peygamberimiz Allah'ın gösterdiği şekilde hüküm vermiş. Hep söylemiş. altmış dört. Nahil. Ve ma enzelna aleykel kitabe illa litubeyyine lehumullezî ihtelefu fihi diyor. Bu kitabı sana sadece ve sadece, istisna cümlesi bilirsin, sadece ve sadece insanların ihtilaf etmel ettiklerini çözesin diye gönderdim sana bu kitabı. Kur'an bir çözüm kitabıdır. Bunu bilmeyen adam dini konuları çözemez, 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 çözemez.
Hocam tam aslında ben bu soruyu soracaktım size bu e, dilenme meselesinden sonra siz zaten başladınız. Yani şöyle bir soru vardı kafamda. Yani birçok Müslümanın din adına Kur'an'ın yeterli olmadığını düşünmesinin sebebi nedir? Maalesef böyle bir yaygın algı var. Gerçekten de din adına Kur'an yeterli değil.
Cehalet.
Kur'an'da bu çok birçok bu konuda açık apaçık ayet olmasına rağmen yani Allah Bu kitabı size indirdik, bu size yeterlidir demesine rağmen nasıl oluyordu Müslümanlar bu kitabı iman etmelerine rağmen hayır bu kitap bize yetmez diyebiliyorlar?
Şimdi bilmiyorum beni dinliyor mu? Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde benim bir okurum var. Efendim ama dehşet bir delikanlı. Genç bir delikanlı ama muhteşem. Dedim ha seni kim böyle yönetti bu işe böyle? Dedi ki Araf suresinin üçüncü ayet. Şimdi adını koydum ben Araf suresinin üçüncü ayet. O delikanlı adını bunu koydum. Şimdi orada Araf suresinde ne diyor? İttebi'u, tabi olun diyor, çoğul. Bize diyor yani Allah. Peygambere değil, bize. Ma unzile ileyküm min rabbikum. Rabbinizden size indirilene tabi olun. Bize diyor bunu, bize. Kur'an bize indirildi. Öyle diyor. Unzile ileyküm, size. Size indirilen, Rabbinizden size indirilene tabi olun. Biz nereye tabi oluyoruz? İlmihallere, fıkıh kitaplarına, insanların, beşerin yazdığı kitaplara tabi oluyoruz. Biz Allah'ın kelamına tabi olmuyoruz. Bunun vebalini ödeyemezler. Bu insanları İslam alemini bir beşeri dinin peşine taktı gidiyorlar. Vallahi de billahi de tallahi de yatacak yerleri yoktur.
Tek başına bu ayet zaten cevap veriyor hocam. Yani bu ayet dışında bir...
O delikanlı, otuz yaşında delikanlı muhteşem anlamış ayeti. Bak, tahsili mahsili yok. İlkokul mezunu. İlkokul mezunu bir delikanlı. Efendim, muhteşem ama. Şimdi o ayete bakacaksak, onun hikayesini de anlattım size ki vatandaş anlasın diye o delikanlıyı Allah selamet versin örnek verdim. Efendim e, zaten ismini bilmiyorum. İsmini zaten e, Araf üç koydum. <laughs> İsmi o. Efendim dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i eksik demek Allah'ın eksik olduğunu söylemek demek.